Mide problemleri için bu sayfadan sizlere sürekli olarak bilgiler paylaşıyoruz. Problemler için gastrit, helikobakter, reflü, intestinal metaplazi, bağırsak problemleri şikayetlerinde sizlere yardımcı oluyoruz. Ve unutmayın ki bu tedavi süreci içerisinde sizler birçok ilaç kullandınız, denemediğiniz ürünler kalmadı, farklı çözüme ulaşmadınız. Çünkü bu çözüme ulaşmamanız için sizler yeterli olarak bilgi sahibi değildiniz. Problemler için ne kadar çok araştırma yaparsanız sizlerin tedavi olma süreci o kadar iyi olur. Çünkü mide problemleri bütüncül bir yaklaşım uygulanması gerekir. Sadece kullanacağınız bir ürünle değil, beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor, spor yapmanız gerekiyor ve günlük hayatınızda uygulayacağınız bu pratik yöntemlerle ve bizim gönderdiğimiz çözüm paketiyle sizler de bu rahatsızlıklardan tedavi olabilirsiniz. Bu sayfa içerisinde mide problemleri nasıl yöntemle uyguladığımızı sürekli olarak aktarıyoruz. Bu sayfayı inceleyerek bize ulaşabilirsiniz ya da sayfamızın profilinde yer alan linki tıklayarak Helikobakter, gastrit, reflü şikayetlerinde nasıl çözüme ulaştığını aktarıyoruz. Problemler için bize ulaşabilir, mesaj atabilir ya da bir sevdiğiniz bu problemleri yaşıyorsa onlara bu postu göndererek tedavi olması için yardımcı olabilirsiniz.